Ile konuşuyoruz bakın. Bakın işte.
Evet arkadaşlar, Simsim'in yapıncaları artık normale döndürdü. İstediğiniz kadar konuşabilirsiniz. Ama yalnız dalga geçmeyin.
Bakın.
Eğer
Bak Simsim düzgün konuş. Video çekiyoruz. Orospu çocuğu yazdı. Konuşmuyorum yarrağım yazdı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şimdi video çekiyoruz. Düzgün konuş, tamam mı?
Arkadaşlar fişi buraya sakladım. Ne dedi?
B dedi.
Sen de ona A, F, B, C, T, E, T.
B ne demek diyeceğim. Ne demek? Tamam dedim. B ne demek dedim. Aşkım.
Yes. Arkadaşlar istediğiniz gece oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar.
Bana.
Lan lan.
Şimdi de ki arkadaşlar abone olun de. Bakın. Bakalım. Or.
Or. Sanırım orospu çocuğu demek istedi. Arkadaşlar yani Simsim'i orospu çocuğu demek istedi.
Ne? Ya da başka bir şey demek istedi.
Ne istedi o?
Demek.
Zor demek istedi yani. Zor.
E.
A, F, B, C, D, E, F, G, yumuşak G yazsana.
Peki E ne demek?
Anne.
Aa, siz buradan mıydınız lan?
Evet.
Peki Ömer yapma.
Ha.
Peki E ne demek dedim?
Yanlış bir şey deme.
Hı hı. Benim kafama sıçık, tamam mı? Yok sadece donunu indir.
Arkadaşlar.
Sen söyledin ya, sen indir.
Arkadaşlar bence bu Simsim bizden şey. Yani arkadaşlar.
Sen söyledin ya sen.
Hayır.
Sen.
Baba ne kazandım ya? Lan telefon ıslanmaya başladı. Arkadaşlar telefon ıslanmaya başladı. O yüzden ben ise arkadaşlar bak şöyle tutun. Arkadaşlar video bitiyor. Hadi siz de yükleyin ve indirin.
Bak sen söyledin ya, sen indir dedin.
Hadi görüşürüz.